Berlin ikinci günden herkese günaydın. Odamda kalan diğer iki tane Türk kızı da uğurladım. Onlar memleketlerine dönüyordu. Bir tanesi Fransa'da okuyormuş. Oraya gidiyordu. Diğeri de İstanbul'a dönüyordu. Sultan hazırlandı, çıktı. Geziyor. Ben de biraz geçe kaldım. Ben de hazırlanacağım ve ne yapacağımı bilmiyorum ama kahvaltıya gidebilirim. Oradan sonra da Sultan'la buluşabilirim. Bir tane bugün bit pazarı diye tabir edebileceğimiz bir pazar var. Antika pazarı var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Ondan sonra bir tane müze var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Sonra bir tane yemek denemek istiyorum. <laughs> Öğlen gelip biraz edit yapıp akşam tekrar Christmas Market'e gitmek istiyorum. Harika değil mi? Müthiş bir plan. Musluk suyu çok güzel. Aa, harika. Gibi mi? Güzel. Beğendim. Musluk suyu içilebilir arkadaşlar. Su konuzu getiriyorsunuz. Bu bir reklam değildir. Gönüllü reklamdır ya da. Sevgili dostlar, hazırlandım sonunda ve saat kaç biliyor musunuz? On buçuk. Bayağı, bayağı da geç çıkıyorum dışarı. Neden? Çünkü tek tatil yapmak böyledir. Hazırlanırsın. Kimse sana hadi hadi demez ve bugün güneş var arkadaşlar. Çok güzel. İnşallah güzel fotoğraflar çıkar diye umuyorum. Nasıl? Güzel mi? Evet, şimdi gidiyorum kahvaltıcıya. Başka kahvaltıcılara gidecektim ama bir saat mesafe diyordu. O yüzden orayı vazgeçtim. Şimdi yakınlardaki yine buradaki popüler bir kahvaltıcıya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Günaydın. Tekrar tekrar tekrar. Ee, sonunda kendimi dışarı atabildim arkadaşlar. Şimdi çok yakınlarda bir kahvaltıcı var. Oraya gidiyorum. Gerçekten such a beautiful day'dir yani bugün artık. Gerçekten çok güzel bir gün. Ee, tabii ki soğuk ve soğuk ısırıyor. Yani bu mahalle... Ay deli var. Ben oradan geçmeyeyim. Çünkü deliler her zaman beni bulur. Tabii ki de soğuk. Zaten hani bir sürü içlik var yani içimde. Hani ısırmaması lazım normalde. Ama ısırıyor. Namussuz. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Keyfimiz yerine gelsin. Dostlar tam bir saat bekleme zamanı verdi bana. Yuhdur artık yani. Buna da yuh denir artık yani. İnternetimi kapatmış Vodafone. Saçma sapan. Oysa ki benim her şey dahil pasaport tarifem vardı. Her şey dahil pasaport tarifesiyle üç gün kendi şeylerini, haklarını kullanabiliyorsun. Sonrasında para ödemeye başlıyorsun. Moraller bozuk. Onu açtırmaya çalışacağım. O yüzden şu an navigasyonunu bile göremiyorum yani. Nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Öyle dolaşıyorum yani. Arkadaşlar ismimi yazdırdığım mekana geldim. Yani çünkü bir saat geçti. Bir şekilde FaceTime'larla falan geçti. O yüzden geldim. Burada Bunların böyle bir bisküvit denilen bir şey yapıyorlar. Ee, üzerine işte yumurtası var ve yanında istersen salata istersen çorba getiriyorlar. Ee, Sultan'la beraber geldik bu arada. Sultan da bir tane e, bademli kruvasan, bir tane de sade kruvasan aldı ve kahvesiyle. Arkadaşlar hemen tatmak istiyorum ya. Mecbursun. Dostlar bisküviti böyle bitkili, <laughs> maydanozlu gibi bir şey. Ama üzerindeki Hollandaise sosu wasabili. Çok değişik. Çorba acayip güzel. Ama salata mı alsaydım acaba diyorum. Biraz hiç salata yemedim. Yemem de muhtemelen.
C'è scritto lì che c'è il...
Gençler kahvaltım bitti yani. Kaldı tabii ki. Çünkü ben bu kadar şeyi bitiremem. Hollandaise sosun içerisinde wasabi var. O biraz çok ağır geldi bana. Yani onu pek sevemedim. Yani genel olarak beğenmedim diyebiliriz. Yani altındaki şey poğaça gibi işte. O şey çok güzel de e, biraz ağır geldi bize. Yorumumuz bu. Gelmeyebilirsiniz buraya. Burası bizim otele üç dakika. Bir türlü şu semtten çıkamadık ya. <laughs> Çıkalım artık. Gezeceğiz. Gerçekten şimdi başlıyor. Sevgili dostlar, bugün kameramanım Sultan. Şu anda onun için Bergama Müzesi'ne geldik. Ben daha önce gelmiştim. O yüzden girmeyi düşünmüyorum. Gerçi altı euroymuş. Girsem mi diye de bir şey yaptım ama hani video çekmek için. Çünkü daha öncesinde gezdim yani. Başka müzeler var. Şu an Müzeler Adası'ndayız. Ama Sultan aldı biletini. Ben de belki başka müzeye girerim. Bileti aldı. Saat dörtte girecek. Biz de o yüzden dörtte kadar ışık bitmeden de biraz fotoğraf çekineceğiz. Ee, çok fazla Türk var o yüzden. <laughs> Bak gülüyorlar. Birileri güldü mü?
<chuckles> Anlıyorlar.
Bana mı güldüler?
<chuckles>
Anlıyorlar. Şimdi geziyoruz arkadaşlar. Fotoğraf fotoğraf çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada şu aldığım kaban herkeste. Yemin ediyorum herkese. Zaten Selva da almıştı başka rengi. Herkeste ya. Kime bak bak şu, şu, şu kızı da bak. Gördün mü? Bizim sokakta üç dört kişi de gördüm. Böyle yani öyle de mal seçerim. En ucuz alınabilecek en ucuz şeydi Zara'dan aldım. Bu, bu devirde alınabilecek en ucuz kabandı.
<chuckles>
Hadi gidelim. Çok benziyor. Aşırı ürküyorum şu anda. İnanılmaz ya. Bu ne? Kız, ne haber? Nasıl İrlandalar nasıl? Arkadaşlar korkunç ya. Bu o kadar deri ki. Come on be my baby, come on, come on be my baby. Brandenburger kapısından atlayamadım. Brandenburger kapısından atlayamadım. Eurolar döküldü toplaya. Heh. Şu otelde Atatürk'ün kaldığı söyleniyor arkadaşlar ama o yıkılmış. Tamamen yıkılmış.
Ben bir tane müzik duydum mu dayanamam biliyorsunuz ki. Ve Golden Hour'ı da var. Brandenburger kapısından atlayamadım. Her yerden atlayamıyorum görüyorsunuz. Şu anda Brandenburger'e geldik. Holocaust'a gidiyoruz. Çok az kaldı değil mi? Az kaldı değil mi?
Yes, az kaldı.
Hı, ters gitmiyoruz değil mi?
Ters gidiyoruz aslında şu an.
Nereye?
<laughs> Kapıyı görmek için yolu uzatmış olduk.
Nereye ya? Evet, kapıyı kapıyı bir tane fotoğrafımı çekersin yani. Yapımı bin yedi yüz doksan birde tamamlanan Atina'daki Akropolis'in girişindeki anıtsal yapıdan esinlenerek dönemin Prusya Kralı ikinci Frederick'in yaptırdığı bu görkemli kapı, Berlin'i ziyaret edenlerin ilk durağı, aynı zamanda şehrin en önemli sembollerinden biridir. Kapının tam ortasındaki heykelde bir tanrıçayı taşıyan dört atın bulunduğu bir at arabası vardır. Heykel öyle muhteşemmiş ki Napolyon'un ordusu Berlin'i işgal ettiğinde Napolyon tarafından zaferin simgesi olarak Paris'e nakledilmiş, Napolyon'un tahttan indirilmesiyle Berlin'e getirilip kapıya tekrar eklenmiş. İkinci Dünya Savaşı sırasında bombaların etkisiyle neredeyse yıkılmanın eşiğine gelmiş kapı. Almanya'nın bölünmesiyle Sovyetlerin kontrolüne geçmiş ve Berlin Duvarı'nın yükselmesiyle kapı kullanılmaz hale gelmiş. bin dokuz yüz seksen dokuzda duvarın yıkılmasıyla tekrar kapı açılmış ve birleşmenin önemli sembollerinden biri olmuş. Brandenburger kapısından yaklaşık beş dakika yürüdükten sonra katledilen Avrupalı Yahudiler anıtı Holocaust anıtına geldik. on dokuz bin metrekarelik alanda iki bin yedi yüz on bir adet beton bloklardan oluşan bu anıtın tasarımcısı Peter Eisenman'ın amacı oldukça rahatsız edici ve kafa karıştırıcı bir ortam yaratmakmış. Böylelikle sözde düzenli olan bir sistemin insanlıkla bağının kopmasını simgelemekmiş. Şehrin göbeğinde siz kafanızı çevirseniz de göreceğiniz, katliamın soğukluğunu ve donukluğunu iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir yer burası. Beton blokların içinde dolaşırken bir an kayboldum sanıp içim sıkıştı. O kadar karanlık ve kasvetli bir yapısı vardı ki bloklar beni kendi içine çekti ve enerjimi sömürdü. Sonra gökyüzüne baktım ve ne kadar ferahtı ve basitti. Dünyadaki tüm insanların bu ferahlığa kavuşmasını, tüm katliamların son bulmasını ve bu acılardan herkesin bir ders almasını diledim. Dostlarım şimdi bir tane <clears throat> dükkana geldik çünkü şarjlar pert. Ee, soğuktan gel gerçi kameramın da şarjı kesinlikle bitmek üzere. Bu yüzden ben e, Sultan şeye girdiğinde, müzeye girdiğinde otel odasına gideceğim. Biraz daha kalın giyineceğim ve gitmeden önce bir kendime çorap alacağım. Çünkü getirdiğim çorapların hepsi kısa. İstanbul'da güzel çorap satan bir yer yok. Uzun çorap. Burada güzel çoraplar oluyor. Ee, çorap Sonra otel odasına gidip her şeyimi şarj edeceğim. Öyle çıkacağım. Sonra da artık Christmas Market falan yine takılırız yani böyle. Bugünlük gezilecek yerler bu kadar yani. Dostlar şöyle bir pazara geldim. İnsanlar el emeği şeylerini satıyorlar burada. Ama bak bir tane şapka denedim. Pardon. Üç tane şapka denedim. İnanılmaz şeyler yapmış adam. Ve ne kadar biliyor musunuz bir tanesi? iki yüz elli euro. Biz öyle bir şey kafamıza taşırsak taşlanırız. Aşırı güzeldi ama çekemedim çünkü yasak dedi. Çekemezsin dedi. Eyvallah dedim abi ben de hani ama çok güzel bir yere kurulmuş. Hani dedim ki bitti bitti şeyler vardır falan dedim. Yok, hakikaten güzel şeyler var. İlginizi çekerse böyle değişik değişik şeyler var. Hah. Müzik çalan bir yer görünce heyecanlandım. Hah. İşte şimdi Avrupa. Normalde kulaklıkla müzik dinleyerek yürüyüş yapmayı çok severim. Gerçi İstanbul'da ve Türkiye'de biz kadınlar olarak bunu yapmıyoruz artık. E, çünkü her an nereden e, bir sapığın bizi öldüreceğini bilmiyoruz. E, ama normalde çok severim kulaklıkla müzik dinleyip e, yürüyüş yapmayı ve bütün şehri keşfetmeyi çok severim. Burada onu yaşayamıyorum çünkü şehrin sesi çok güzel. Her yerden bir müzik geliyor. Bir yerden caz çalan bir grup, bir yerde gitar çalan genç. Ee, çok hoşuma gidiyor. Bütün şehrin her yerinde olması çok hoşuma gidiyor. Gelirseniz siz de eğer tek başınıza gelirseniz kulaklığınızla dolaşmayın. Şehrin sesini dinleyin derim. Ee, aynı zamanda Berlin'de ben ilk geldiğimde çok fazla metroya binmiştim. Hatta metro cezası yemiştim. Bunu anlattım mı bilmiyorum. Ee, biz yirmi dört saatlik bileti yirmi dört saat zannedip bir gün öncesinde aldık. Havaalanına gidene kadar bizi idare etsin diye düşünmüştük ama yirmi dört saatlik bilet yirmi dört saat bilet değildi. Neyse, burayı geçiyorum ve ceza yedim. Metro ile falan çok fazla gezdiğimiz için ben Berlin'i anlayamamıştım. Yani Berlin nasıl bir şehir anlayamamıştım ve bana çok büyük gelmişti. Oysa ki bir şey söyleyeyim mi? Küçükmüş ve her yere yürüyerek gidilebiliyor. Benim hostelim de gerçekten aşırı merkezi bir yer. Mutlaka ve mutlaka altına yazacağım nerede kaldığımı. Çok da temizdi yani. Tavsiye ederim. Yürüyerek keşfedilecek bir şehirmiş ve keşfettikçe de Berlin'e aşık oluyorum. Tekrar zaten çok çok seviyordum. Çok sevmiştim. İlk geldiğimde de çok. De şu anda anlıyorum ki gerçekten Berlin'e ilk defa gelmişim diyebilirim. Çok çok sevdim. Çok çok sevdim. Demin mesela kafede oturuyorduk ve hani Sultan'la beraber oturuyorduk. Telefon şarj ediyorduk. İşte iki tane genç geldi, sohbete başladı. Ne kadar kolay sohbete gire, girebiliyoruz yani. İstanbul'da çok zor yani. Biz bunu bilmem, ben pek yapamıyorum. Ya şöyle, ben yapıyorum ama hani bu normal bir anda olmuyor. Yani gündüzleyin, aa merhaba nasılsın, nereden geldin, turist misin gibi bir muhabbet yani çok kolay geçmiyor. Ya da ne iş yapıyorsun gibi muhabbet çok kolay geçmiyor. Herkes çünkü o kadar e, güvenliğini arttırmış bir vaziyette ki gülümsemek bile herkes için çok pahalı artık. E, burada öyle değil. Sevdim yani. Bu huyunu da sevdim. Berlin'de yapılacak hiçbir şey yok diyen insanlar var. Berlin'de gez abi, sokakları gezeceksin. Sokaklarda yürüyeceksin. Ayaklarım buz gibi, biliyor musunuz? Ayaklarım buz gibi. O kadar üşüyor ki çünkü tek içlik giymediğim yer çorap. <laughs> Ayakkabıma giymedim içlik. Ee, şehre baksana ya. Sabahı güzel, öğleni güzel, ışığı güzel. Yani yağmur biraz zorlayıcı açıkçası. Bugün bütün fotoğraf çekilecek her yere gitmeye çalıştık ve fotoğraf çekildik. Yine çok konuştum. Aynı açıda çok fazla konuşmamam gerektiğini bana yazın aşağıya. Neyse, şu an ışık güzel çıkıyor sanki. Yani görüntü güzel gibi gözüküyor. Ee, umarım severek izliyorsunuzdur. Devam ediyoruz. Günümüze devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ben biraz acıktım bu arada. Bir şeyler de yemem lazım ama önce otele gideceğim galiba. Bilmiyorum, belki önce yemek yerim. Çünkü bunun da şarjı yok. Hadi güzelim. Bir tane sokaktan böyle bir yere girdim arkadaşlar. Çok tatlı mağazalar var içeride ama maalesef ki her yer kapalı. Asla çorap bulabileceğim bir yer bile yok. Gerçekten ama gerçekten otele gidiyorum. Biraz ısınması gerekiyor. Ayaklarımın buz tuttu. Dün akşam da bizi o şeyde Christmas Market'te tanıştığımız çift burada bir tane yere getirdi. Kapanınca market.
Burada bir yere getirdi. Göstereyim orayı da size. Çekememiştim çünkü. Geliyoruz, yürüyoruz. Şöyle bir yer. Arkadaşlar. Gerçekten tam Berlincidir ya burası. Bakın. Burada her hafta yeni grafitiler oluyormuş galiba. Sanatçılar geliyormuş. Çocuk öyle söyledi. Baksanıza. Gerçekten de burası bir Berlin'dir. Uf. Şarjım bitti, telefonum kapandı, çekemiyorum oradan. Sevgili dostlar, şu an yemeğe geldim. Ve burası bence inanılmaz bir yer. Çünkü humus yapıyorlar. Ve e, muhtemelen İsrail restoranı, restoranı. Ama çok iyi gözüküyor. Menü çok iyi gözüküyordu zaten. Size dediğim gibi Berlin'de tam doksan tane yer işaretlemiştim. Burası da bizim şeye, otele çok yakındı. Çeşit çeşit humusları var ve aşırı iyi başka şeyleri var. Vegan ve koşer hepsi. Şeyli, nohutlu istedim. Böyle üzerinde nohut taneleri olandan istedim. Heyecanla bekliyoruz. Hadi. Restoran da böyle bir yer ve e, üst katı var. Üst katı çok şirin. Aslında orada bir koltuk var. Oraya geçmek istiyorum ama şimdi oturdum bir kere, bir de oturursam yayılırım. Gerek yok. Oo, çok iyi gözükmüyor mu? Aa, çok merak ediyorum. Burada pita. Hadi yiyelim bakalım. Aşırı kremamsı. Ay harika. Öldüm. So delicious.
This is very spicy. It's cook, yeah?
Ah, really? Thank you. Thank you. Yeah, I love spicy. Turşu ve yanına bir acı sos getirdi. Bon appetit. Kardeşim bunu acı mı diyorsun sen ya? Turşu güzel. Çubuk turşusu. Ankara'dan geliyor. Hmm. Acıymış. Değişik bir acısı var. Bir şey söyleyeyim, asla doymak istemiyorum. O kadar iyi yani. O kadar iyi. Ya yalan söylemem, çok iyi. Ay arkadaşlar bitiremedim ama sağ olsun abi paket yapıyor. <laughs> Abi paket yapıyor. Çok güzeldi. Aslında şu pitadan da koysa paketin içine çok iyi olacak. Banar banar yerim.
Sevgili dostlar selam. Ee, gelecekten geliyorum. Vlogu tam yayınlayacakken ne fark ettim? Vlogun bir sonunu hazırlamamışım. Çok özür diliyorum. Galiba otele gidip uyudum. Ben de unuttum. Bu videoları bu şekilde yüklemek istiyorum. Günlük olarak yüklemek istiyorum. Çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Umarım siz de bunun böyle olmasından hoşlanırsınız. Aşağıya yorum yazarsanız ben de onu dikkate alarak öyle yapmaya çalışacağım vlogları. Ama iki üç günde bir atmaya çalışacağım. Yani ilk videodan sonra bir hafta ara verdim. Hatta bir buçuk hafta ara verdim ama bundan sonra daha sık atacağım. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa like butonuna basmayı, aşağıya yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız sevgili dostlarım. Ee, sizinle beraber gezdim aslında. Sizin haberiniz yok. Gerçekten her gün vlog çektim ve hep siz benim yanımdaydınız. Bu yüzden e, benimle kalmaya devam ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki vlogda görüşürüz.